Teoman'ın Çoban Yıldızı şarkısındaki anlatıcının nereli olduğunu bulmaya çalışacağım. Öncelikle karakterin Türkiye'de yaşadığı varsayımından yola çıkıyorum. Adamımız yüzme bilmiyor ve deniz görmemiş, bu da onu Ege, Marmara, Akdeniz, Karadeniz, Van Gölü, denizi, çevre illerinden uzaklaştırıyor. Hiç güneşte yanmamış, bu durumda yazların sıcak ve kurak geçtiği Akdeniz ikliminden ayrıca karasal iklimden uzaklaşıyoruz. Daha hiç gülmemiş, işte aşkı tatmamış, kalbi sarmamış, onunla sarhoş olmamış vesaire. Bu da bizi daha muhafazakar illere yöneltiyor. Arkı bir süre daha hiç ilgi görmediğinden yakınarak devam ediyor. Oldukça ağlak bir tip. Sonuca gelelim, bir kere zaten Akdeniz ve karasal iklimi eleyince elimizde sadece Karadeniz bölgesi, biraz Marmara ve Doğu Anadolu'nun kuzey tarafları kaldı. Marmara'da deniz görmüştür mal değilse bunu geçiyorum, Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzey tarafları kaldı. Karadeniz insanının bu kadar ağlak yapıda olmadığı da aşikar. Karadenizlilerle ilgili her şey denebilir ama ağlak denemez. Mutluluk haritasına son kez göz atarak, meyvede yetiştiğinden adamımız Gümüşhaneli diyebilirim gönül rahatlığıyla. Teoman da Giresun'da doğmuş zaten. İşte dostlar, doğru yol izlenirse aydınlanmayacak giz yoktur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.